Herzlich willkommen zum Deutschunterricht. 12. Sınıfların Almanca dersine hoş geldiniz. Bu sefer arkadaşlar 5. videodayız. Essgewohnheiten. Bu sefer bunların yani gene yeme alışkanlığından yapıyoruz ama bu sefer çalışma kitabından yapıyoruz arkadaşlar. Bu video çalışma kitabından olacak. Hemen bir bakalım. Sayfa 71'deyiz arkadaşlar çalışma kitabında. Burada diyor ki finden Sie die deutschen Gerichte, yani Alman yemeklerini bulun diyor. Burada aradan diyor. Şimdi tabii ki ben buldum. Bunları da şimdi yazacağız. İlk birinci neymiş? Löwenzahnsalat. İkincisi Brezel. Üçüncüsü arkadaşlar Lübecker Marzipan. Bildiğiniz üzere badem ezmesiydi. Berliner, Wiener Schnitzel, Quarkkeulchen, Frankfurter Grüne Soße ve son olarak da arkadaşlar bu ders kitabında yoktu. Kartoffelsalat. Patates salatası. Almanların en meşhur olanlarından biri de buydu. Devam bakalım. Welche Zutaten gehören zu welchem Gericht? Nummerieren Sie. Burada arkadaşlar hani hangi işte malzemeler hangi yemeğe uyuyor diye soruyor. Zaten bunu ders kitabında da yapmıştık. Şimdi de çalışma kitabında gene soruyorlar. İlkine bakarsak arkadaşlar, yani şuraya bakarsak ilk buradan Kräuter, yani yeşillikler diyebiliriz. Kräuter arkadaşlar yeşillikler anlamına geliyor. Hani karışık işte yeşil soğan, nane, kekik, işte dereotu falan, bunların hepsini karışımı olarak söyleniyor. Daha sonra Eier, yumurta, Salz, tuz, Naturjoghurt yani doğal yoğurt ve Sauerrahm, yani dediğim gibi işte eşki maya, eşki krema gibi bir şey bu da. Bu hangisine uyuyordu? Tabii ki de Frankfurter Grüne Soße'ye uyuyordu arkadaşlar. Daha sonra ikinciye bakarsak Mehl, un, Ei, yumurta, Kalbfleisch yani dana etiydi. Semmelbrösel yani ne diyorduk ona biz? Şey diyorduk. Paniye unu diyebiliriz arkadaşlar. Bunu söylüyor. Tabii ki bu da et olduğu için ne diyebiliriz? Tabii ki de Wiener Schnitzel. Üçüncü kategoriye bakarsak arkadaşlar, Quarkteig yani Süzme yoğurt hamuruyla yapılmış bir şey. Patates, tarçın, Zimt tarçın oluyordu. Zitrone, limon, Rosinen de kuru üzümdü arkadaşlar. Yani buna da bakarsak o zaman yukarıdaki numaralarla nasıl eşleştiriyoruz? Yeşil bölüm Quarkkeulchen, sarı bölüm Frankfurter Grüne Soße ve mavi bölümde arkadaşlar Wiener Schnitzel diye eşleştirebiliriz. Devam baktığımızda was soll man machen? Yani ne yapmalıyız diye söylersek doğru işaret atacağız. Yani ok işareti atacağız. Was soll man nicht machen? Burada da arkadaşlar çarpı işareti atmamızı istiyorlar. Hani yapmamamız gerekeni. Şimdi bakalım ilkinde man soll viel Fleisch essen. Hani insan çok fazla, yani çok fazla et yemeli diyor. Doğru. Man soll wenig schlafen. Az yatmalı diyor. İnsan az uyumalı diyor. Doğru muydu? Yanlış. Burada arkadaşlar ben yanlışları çarpıyla yaptım. Burada. Man soll wenig Wasser trinken. Hani insan çok az su içmeli diyor. Yanlış. Man soll Sport machen. Hani spor yapmalıyız diyor. Doğru. Bunu ben arkadaşlar artıyla yaptım. Çünkü bendeki bu ok olmadığı için, yani bu işareti yapamadığım için ben artı işareti yaptım. Man soll frühstücken, kahvaltı etmeliyiz diyor. Doğru. Man soll Obst essen ve meyve yemeliyiz diyor. Bu da tabii ki de doğru. Tabii ki hepsinin belli bir miktarda hep söylüyorlar. Devam ilerleyelim. Kreuzen Sie richtig oder falsch an. Yani doğru ya da yanlışı işaretleyin diyor. In Kambodscha isst man frittierte Heuschrecken. Yani Kamboçya'da kızartılmış çekirge yenil diyor. Evet, richtig, doğru oluyordu. In China isst man Froschschenkel. Çin'de kurbağa budu yendiğini söylüyor. Hayır, yanlıştı. Neredeydi? Fransa'daydı o. In den USA grillt man Wasserschlangen. Amerika'da su yılanını işte mangalda pişirdiklerini söylüyordu. Evet, doğru. Froschschenkelsuppe kocht man ohne Knoblauch. Burada arkadaşlar kurbağa çorbasını işte sarımsaksız yapıldığını söylüyor. Hayır, bol sarımsakla yapıyorlardı. Das Kängurufleisch isst man in Australien. Kanguru etini Avustralya'da yediklerini söylüyor. Evet. Wasserschlange isst man in Thailand nicht. Burada da su yılanını işte Tayland'da yenmiyor diye söylüyor. Hayır, yeniyordu çünkü ne diyordu orada paragrafta, hani ders kitabında işte hem Çin'de hem Tayland'da yenir ve aynı zamanda Amerika'nın belli yerlerinde de yendiğini söylüyordu. Onun için burası bizim için yanlış arkadaşlar.
Bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Tschüss.